Selamlar millet. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka bilgilendirici videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere CS:GO'da nişangahınızı, daha doğrusu crosshair'ınızı nasıl değiştirirsiniz veya size uygun nasıl crosshair bulursunuz, bunları göstereceğim.
Will I wake up alone? Wake up alone.
Uzun zamandır arkadaşlar video çekmiyorum. Neden çekmiyorum derseniz kendi canım video çekmek <laughs> istemedi. Doğruyu söylemek gerekirse. Ben yalandan yok bunu yaptım, yok şunu yaptım demem. Canım video çekmek istemedi ve video çekmedim. Bazı yorumlara gelmiş ki abi ben crosshair'ımı değiştiremiyorum veya crosshair'ımı kendime göre yapamıyorum. Bunları nasıl yaparım veya değiştiririm? Böyle bir yorumlar gelmiş. Ben de bu videoyu çekmek istedim. Bilgilendirici video olarak. İlk önce arkadaşlar sizlere iki tane taktik göstereceğim. Daha doğrusu iki tane yöntem göstereceğim. Bir tanesi atölyede bulunan Crosshair map'i ve oyun ayarlarında bulunan Crosshair ayarlarını göstereceğim. Steam'e geçelim. Arkadaşlar Steam'imize geliyoruz. Yukarıda topluluktan atölye kısmına basıyoruz. Ekrana böyle bir şey geliyor. Şurada çıkan arama butonuna Counter Strike yazıyoruz. Counter yazarsanız çıkar zaten. Buradan Counter Strike Global Offensive seçiyorsunuz ve ara yapıyorsunuz. Ekrana böyle bir şey geliyor. Göz at tarafından haritalar kısmına tıklıyorsunuz ve sıralama ölçütü yerinden en çok abone olunana tıklıyorsunuz. Ve karşımıza buraya zaten Crosshair map'i geliyor veya birçok map geliyor. Buradan arkadaşlar Crosshair map'ine abone olun basıyorsunuz ve olay bitiyor. Arkadaşlar haritamız gördüğünüz gibi buraya geliyor zaten ve başlat kısmı haritayı seçip başlat'a tıklıyorsunuz ve burada tek özel seçeneğe tiki var ve devam diyorsunuz. Evet arkadaşlar, map'imize giriş yapmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi burada bir sürü crosshair var gördüğünüz gibi. Burada profesyonel oyuncuların, e-spor oyuncularının crossları var. İşte buradan herhangi bir profesyonel oyuncunun cross'unu alabilirsiniz. Veya buradan gördüğünüz gibi bir sürü crosslar var. Kendinize uygun cross seçebilirsiniz. İsterseniz örnek göstereyim sizlere. Atıyorum şu cross'u beğendiniz değil mi? Tam size göre. Bunun rengi sizin hoşunuza gitmedi. Mor mesela bu. Bunu abi maviye basıp rengini değiştirebilirsiniz. Sarı istiyorsanız sarıya basıyorsunuz ve değişiyor gördüğünüz gibi. Yeşile basıyorsunuz, yeşil oluyor. Olay budur. E-sporcularınkine bakalım. NAF var mesela. NAF'ı ben severim.
Gördüğünüz gibi Naf'ın cross'u budur. Nasıl bir cross istiyorsanız eğer, herhangi bir cross, benim düşüncem bu. Şöyle büyük bir cross veya göstereyim sizlere. Benim eskiden kullandığım bir cross vardı burada. Aynen bu. Yok bu. Bunun hangi renk haliydi? Şu. Açık mavi. İçindeki boşluk adamın kafasını dolduracak yani. Olay bundan ibaret. Bir tane daha göstereyim sizlere map'in özelliğini. Buradan kendinize özel crosslar hazırlayabilirsiniz. Örnek mesela koşarken böyle bir hareket eden şeyimiz var. Mesela sıktığımız zaman büyüyen cross'umuz var. Bunu eskiden kullanıyordum ben. Sprey yaparken çok yardımcı oluyor bu. Zaten map'i kurcalarsanız kendi cross'unuzu kendiniz öğreneceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki taktiğimize geçelim. Arkadaşlar şimdiki taktiğimiz, gördüğünüz gibi oyun ayarları var. Buradan abi sizde böyle ekran gelecek. Bunu en aşağı çekip sizde normalde nasıl olur? Böyle olur. Bunu nasıl değiştirebiliriz arkadaşlar? Şimdi klasik kendinize buradan ayarlayacaksınız yani. Mesela uzunluğu budur. Sonra kalınlık var bu. Boşluğu bana göre mutlaka açmak lazım. Bu içindeki kalın çizgi. Ben bunu 1.3 yapıyorum çoğunlukla. Bu alfa görünür görünmezlik. Bu siz de garanti 240, 255 yapın. Buradan rengini ayarlıyorsunuz. Yani klasik buradan kendi cross'unuzu ayarlayabiliyorsunuz. Size nasıl kolay geliyorsa, ister size gösterdiğim map yapıyorsunuz, ister buradan kendi cross'unuzu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer diyorsunuz ki şu ortadaki ben noktayı istemiyorum arkadaşım. Merkez nokta var. Merkez noktaya abi hayır diyorsunuz ve merkez nokta gidiyor. Ben kendime göre bir tane ayarlayayım mesela kullandığım olarak. Şöyle. Tamam. Güzel. Mesela bana göre bu çok güzel bir cross. Ben bu tarz crosslar kullanıyorum. Rengini de zaten buradan böyle ayarlıyorsunuz. Ben çoğunlukla bu rengi kullanıyorum. Veya size açıklamalarda vereceğim veya yorumlarda vereceğim kendi cross'umu kullandığım kod var. Buraya mesela arkadaşınızın cross'unu kullanmak istiyorsunuz. Örnek söyleyeyim. Şu an ekran videoya gelmiştir arkadaşlar. Arkadaşınızın cross'unu kullanmak istiyorsanız taba basılı tutuyorsunuz ve tabloda arkadaşınızın üstüne sağ tıklayıp orada bir tane simge var cross'unu almak için. O simgeye basıyorsunuz. Evet diyorsunuz ve arkadaşınızın cross'u sizde oluyor. Ben bunu yaptıktan sonra kendi cross'umu nasıl yapacağım? Buna geçelim arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi kodumu kopyala var. Buna basıyorsunuz ve buraya kendi kodunuz geliyor. Bunu kopyalıyorsunuz. Arkadaşınızın cross'unu alıyorsunuz. Ama mutlaka bu aldığınız kodu bir yere kaydedin. Çünkü belki sizin ihtiyacınız olacak eski cross'unuzu kullanmanız için. Eğer arkadaşınızın cross'unu sıkıldıysanız ve kendi cross'unuzu bir türlü bulamıyorsanız buraya kendi kodunuzu yazıyorsunuz ve içine aktar yapıyorsunuz. Bu benim kendi orijinal kullandığım cross'um. Kendim yaptım bunu. Bu benim cross'um. İstiyorsanız açıklamalar veya yorumlara yazacağım. Kullanmak isteyen varsa kullansın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla böyle bilgilendirici videolar istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Video fikirleri bana söylemeyi asla unutmayın arkadaşlar. Video içerikleri. Şu an istatistiklere bakıyorum ama videoyu izleyenler abone olmuyor. Rica ediyorum abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun gençler. Bay bay.